Sevgili arkadaşlar, merhaba. Öncelikle Türk Toraks Derneği Merkez Yönetim Kurulu'na, yine Türk Toraks Derneği Okul Yönetimine bu şekilde bir eğitime destek sundukları için kendi adıma teşekkür ediyorum. Bana verilen konu bronkoskopik işlemlerde hasta seçimi ve izlemi. Bunun hakkında size kısa bir bilgilendirme, bir özet bilgilendirme yapmak istiyorum. Evet, bronkoskopik işlemlerin başarısını belki de en iyi, en çok gösteren iki ana konu hastanın iyi bir hazırlık dönemi ve izleminin iyi bir şekilde yapılması. Bu ikisi eğer iyi yapılırsa bronkoskopi güzel sonuçlara ulaşabilir ve verimli sonuçlar alabiliriz. Genel olarak iki farklı şekilde yapılmaktadır hepimizin bildiği gibi. Flexible ve rigid şeklinde. Tabii bunlara özellikle flexible bronkoskopiye eklenen yeni teknolojiler, elektromanyetik navigasyon bronkoskopi gibi, robotik bronkoskopi gibi, otofloresan bronkoskopi ya da sanal bronkoskopi. Bir de biliyorsunuz ki bunlara ultrason eklenmesiyle E B U S uygulaması ya da E U S B uygulaması gibi uygulamalarla bronkoskopi çeşitlendirilmektedir. Bronkoskopi ile ne yapıyoruz? Hava yollarını görüntüleyebiliyoruz. Anormal ve patolojik yapıları inceliyoruz. Buradan gerekirse biyopsiler alabiliyoruz. Bunu, bu işlemleri yaparken de özellikle bazı enstrümanları kullanabiliyoruz. Tedavi amaçlı işlemler yapabiliyoruz. Nedir bunlar? Stent uygulamaları gibi, endobronşiyal tedaviler gibi işlemleri yapabiliyoruz. Fiberoptik bronkoskopi ile bronş ağacının altıncı dallanmasına kadar ilerleyebilirken trakea ile e, rigid bronkoskop ile trakea ve ana bronşlar etrafı ve civarı görüntülenebilir ve buradaki patolojilere müdahale edilebilir. E, hasta seçiminde veya hasta hazırlığında üç ana nokta var. Öncelikle hast, işlem öncesi hasta hazırlığı, işlem sırasında dikkat edilecek noktalar ve işlemden sonraki süreç olmak üzere üç ana grupta bu süreci inceleyebiliriz. İşlem öncesi nedir? İyi bir klinik değerlendirme ve ayrıntılı bir anamnez yapılması. Alerjilerin öğrenilmesi. Nedir çünkü bunlar? Bronkoskopi sırasında dikkat edilmesi gereken ilaçlara, uygulanacak ilaçlara daha önce alerjisi olduğu bilinen durumlar olabilir. Geçirilmiş olduğu önceki bronkoskopi işlemlerdeki tecrübeler, ameliyat hikayesi, bunların her biri önemli. Koagülopatinin, koagülopatinin sorgulanması önemli. Yine kardiyak ve solunumsal komorbiditeler incelenmeli. Eğer varsa kardiyak bir sıkıntı, belki işlemleri daha elektif bir sürece ertelemek önem arz edebilmekte. Yine sorgulamalar sırasında baş boyun malignitesi ya da operasyon sorgulaması bu bölgeye çok önemli. Biliyoruz işlem sırasında hava yollarını görüntüleyeceğiz.
Oran, oronazal, nazal ya da oral yoldan inceleme yapacağız. Eğer buradaki bir malignite yani hava yolu tıkanıklığı varsa bunları önceden bilmemiz gerekiyor. Ya da bir maligniteye veya bir operasyona bağlı hava yollarının seyrinde bir değişiklik varsa bunları önceden bilmemiz gerekiyor ki işlem sırasında daha büyük problemlerle karşılaşmamamız açısından. Kullanılan ilaçlar, özellikle antikoagülan, antiagregan ilaçlar sorgulanmalı. Bunların detaylarını yine konuşacağız. Fizik muayene tabii ki işlem öncesi iyi bir, dikkatli bir solunum sistemi muayenesi ve özellikle kardiyovasküler sistem muayenesi yine önem arz etmekte. Laboratuvarda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Hemogram. Her hastaya bir hemogram yapılması gerekir. Hemoglobin, hematokrit, platelet sayıları özellikle önem arz ediyor. Koagülasyon testlerinden protrombin zamanı yine biyopsi planlanıyorsa önemli. Karaciğer böbrek fonksiyon testleri belki çok rutinde yapılmayabilir ama yine biyopsi planımız varsa önemli. Tabii ki akciğer grafisi, yoğun bakım yatan hastalarda A P grafi, toraks B T yapılan işlemin şekline, seviyesine, süresine göre değişmekle beraber, işlemin niteliğine bağlı olmakla beraber bir H R C T şeklinde bir tetkik yapılabilir. Ya da pulmoner B T anjiyografi dediğimiz tetkiklerle yine önceden tomografide gördüğümüz veya akciğer grafisinde gördüğümüz lezyonların vasküler yapılarla olan temasını incelemek açısından belki de B T anjiyografi yine işlem öncesi gerekebilmekte. Her hastaya solunum fonksiyon testi yapmalı mıyız? Hayır. Ama özellikle bazı işlemin niteliğine göre solunum rezervlerinde eğer bir düşüklük görüyorsak öncesinde e, işleme uygunluk açısından yapılması tavsiye edilebiliyor. Antikoagülan, antiagregan ilaçlar işlem öncesi yine risk yarar değerlendirmesi yapılarak kesilebilir. Ya da kesilmemesi gereken ilaçlar olabilir. O zaman işlemin niteliğine göre bunlarda bir kar zarar avantajını bilerek planlamamı yapmamız gerekiyor. Bazen ilaçlar arasında köprüleme tedavileri yapılarak geçiş yapılabilir. Klopidogrel gibi, prasugrel gibi, ticagrelor gibi ilaçları yine beş gün önce, işlem öncesi beş gün öncesinde kesilmek, kesilmesi tavsiye ediliyor. Düşük doz aspirin kesilmesine gerek yok. Bu da çok bilinen ya da daha doğrusu yanlış bilinen bir durum. Yani aspirin altında işlemleri güvenle yapabilmekteyiz. Dual antiplatelet tedavisinde bronkoskopi yapılamaz mı? Yapılabilir. Ancak özellikle değerlendirmek gerekir. Yine kar zarar avantajını değerlendirmek önemli. Varfarin yine T B N A veya bronkoskopik biyopsilerde en az beş gün önce kesilmeli ve I N R seviyesinin bir buçuğun altında olduğu görülmeli. Direkt etkili oral antikoagülanlar işlemden iki gün öncesine kadar devam edilebilir. D M A H'lar ise yine yirmi dört saat öncesine kadar, e, hastalarda kullanılabilir.
Peki hastanın hipertansiyonu var, diyabeti var. Bunları da nasıl yapacağız? Yine işlem günü sabahında küçük bir suyla yine yapan işlemin anestezist ya da bronkoskopik olsun destek açısından mutlaka bilgisi dahilinde diyabeti varsa işlem sırasında diyabet, e, şeker kontrolü gibi ya da hipertansiyonu varsa yine işlem sırasında kontrolleri oldukça önemli. Peki premedikasyonda antikolinerjikler çok eskiden yapılabiliyordu. Özellikle sekresyonu azaltmak için, ancak artık rutinde yapılmıyor. Bazı özel, özel seçilmiş hastalarda yapılabiliyor. Antibiyotik profilaksi genellikle gerekmiyor. Yine immünsüpresif hastalarda veya protez kapaklı bazı hastalarda yapılması düşünülebilir. Sedatifler, midazolam, diazepam özellikle anksiyete azaltmak için öncesinde uygulanabilir. Topikal anestezi bronkoskopi sırasında rutin olarak mutlaka verilmelidir. yüzde ikilik lidokain jel topikal anestezi, topikal nazal anestezide kullanılır. Ve yine topikal vazokonstrüksiyon nazal ilaç kullanılması önerilmez. E, lidokainin topikal olarak yüzde onluk dozu ise farengeal anestezide tercih edilir ve işlem öncesinde ve işlem sırasında kullanılır. üç beş sprey, yüzde onluk sprey şeklinde kullanımı önerilir. Nebülize lidokain yine önerilmez. Vokal kord ve trakeaya yine topikal uygulama yapılabilir. Yine yapılan tüm dozları bir hesaplamalı. Lidokainin sekiz miligram kilogramı geçmediği mutlaka dikkat edilmeli. Açlık nedir? Açlık ve bilgilendirme. İşlemden en az altı sekiz saat önce oral alım kesilmelidir. Bunlarda daha düşük limitler de vardır ancak e, güvenli aralıkta kalmakta fayda var. altı sekiz saat kadar önce oral alım kesinlikle kesilmeli. Yine belki de her şeyden en önemlisi hasta onamı. Hastaya yapılacağı işlemle ilgili hasta ve veya yakınlarına işlemin riski, komplikasyonları, hipoksemi olup olmaması, kanama, bronkospazm anlatılmalı ve yazılı onamları alınmalı, okuduğu, anladığı mutlaka belirtilmeli ve işleme özel onam olmalı. Standart bir onamdan ziyade diyelim rigid işlem yapılacak, stent uygulanacak veya hacim küçültme işlemi yapılacak. Yani detaylı olarak yapılan işlem yazılmalı ve olası tüm riskler hastaya anlatılarak onayları alınmalı. Peki işlem sırasında izlem ve monitorizasyonunda neler, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? E K G, non-invazif bir kan basıncı ve pulse oksimetre temel şart. Kapnograf kullanılabilir mi? İşlem uzayacak, genel anestezi altında yapılacak, ağır koahlı bir hasta, karbondioksit retansiyonu var mı yok mu görmek istiyorum, uygulanabilir ama rutinde değil. Oksijen desteği nazal kanül altında, bazı durumlarda maske ile yapılabiliyor.
Sedasyon, benzodiazepin, opioid ya da lokal anestezi, bunlar ihtiyaç halinde hasta durumuna göre yine uygulanabiliyor. Derin, redas, derin sedasyon özellikle rigid bronkoskopide tavsiye edilen bir anestezi şekli. Damar yolu tabii ki her hastada mutlaka açık olmalı. Yine her bronkoskopi ünitesinin acil müdahale şartları, acil müdahale ekibi, malzemeleri, aspiratör, entübasyon seti gibi, defibrilatör gibi malzemeleri mutlaka hazır ve çalışır halde bulunmalı ve kontrol edilmeli. Peki işlem sonrasında ne yapacağız? En az iki saat hastalar bir postop dönemde odada bekletilmeli ve burada takip edilmeli. Eğer derin sedasyon uygulandıysa bu süre biraz daha uzayabilir. Burada ne yapıyoruz? Oksijen satürasyonu, nabız, tansiyon ve solunum sayısını takip ediyoruz. Komplikasyon gelişip gelişmediğine burada bakıyoruz. Hipoksemide derinleşme var mı? Göğüs ağrısı oluştu mu? Bronkospazm, hemoptizi gibi, laringospazm gibi, ani göğüs ağrısı, satürasyon düşüklüğü, bir pnömotoraks gibi, özellikle bir T B B biyopsi yaptıysak bunları hem fizik muayeneyle hem de bir akciğer grafisiyle teyit ederek gerekli müdahaleleri yapmamız açısından önemli. En az iki saat işlem sonrası da oral alımı kesmemiz gerekiyor. Yapılan anestezilerle beraber çünkü yutma refleksleri bir şekilde bozulmuş olabilir. Ne zaman hastayı taburcu edeceğiz? Vital bulguları sağlam, bizle sözel kooperasyon kurabiliyor. Bilinci açık, oksijen satürasyon normal. Herhangi bir komplikasyon görmediysek hastaları taburcu edebiliyoruz. Peki baktığımız zaman bronkoskopinin kontraindikasyonu neler? Kimlere yapmamamız lazım? Yeni geçirilmiş bir miyokard enfarktüsü bir buçuk ay içerisinde, tansiyonu yüksek, preop yüksek, mutlaka işleme girmememiz gerekiyor. Çünkü intraoperatif de tansiyona daha da fazla yükselebiliyor. Kardiyak, düzensiz, kontrol altına alınamayan bir aritmisi olması, yine semptomatik bir ağır aort darlığı kardiyak kontraindike durumlar arasında yer alıyor. Pulmoner kontraindike durumlar neler? Refrakter hipoksemi, oksijen basıncının altmışın altında olması ki refrakterden kasıt oksijen desteğine rağmen hipokseminin devam etmesi, A R D S açısından mutlaka değerlendirmeli bu hastalar. Hiperkapninin olması, yine tabii hastadan hastaya işlemden işleme değişmekle beraber elli milimetre civarının üzerinde olması kontraindike sayılabilir ancak bazı işlemlerde yine bu, e, derece, bu seviye biraz daha esneyebilir. Ağır bronkospazm, ağır pulmoner hipertansiyon, yine P A P'ın elli milimetre civarının üzerinde olduğu olgularda T B B biraz daha riskli olabilir. Yine olgu bazlı değerlendirmek burada da tavsiye ediliyor.
Nörolojik olarak ciddi bir ajitasyon, artmış konvülsiyon, artmış kafa içi basınç bulguları veya kooperasyon kurulamayan hastalar yine kontrendikeler arasında yer alıyor. Tecrübesiz ve eğitimsiz bir bronkoskopist belki de ilk kontrendike durum içerisinde yer alabilir. Platelet sayısının biyopsi yapılacak hastalarda elli binin altında, lavaj yapılacak olan hastalarda yirmi binin altında olmaması gerekiyor. Yine özellikle kreatin seviyeleri burada biraz daha önemli. üçün üzerinde olursa biraz daha işler riskli, kanama riskimiz artabiliyor. Hemoglobin onun altında pek tavsiye edilmez ama ne, ne zaman kontrendike? sekizin altı artık kontrendike. Yine portal hipertansiyon, portal hipertansiyon ve sirozda kanama riskinden dolayı kontrendike durumlar arasında yer alabiliyor. Komplikasyonları neler? Solunum depresyonu işlemler sırasında hafif derecede olabiliyor. Hipoksi, hiperkapni olabiliyor. Kardiyak olarak bradikardi, bazen aritmiler, tabi istenmeyen durumlar arrest bile çok çok nadir olmak üzere olabiliyor. Kanama değişen oranlarda işlemin niteliğine göre oranları çok değişebiliyor. Laringospazm, bronkospazm olabilir ancak bunlar ağır halleri de ağır formları da görülebiliyor. Pnömoni işlem sonrasında görülebilir. Pnömotoraks yine yapılan işlemin niteliğine bağlı olarak değişen oranları olmakla beraber binde bir gibi bir oranlarımız var. Bronşiyal rüptür yine işlemin niteliğine bağlı olarak karşımıza çıkabilir. Exitus ihtimali nedir? on binde bir, binde bir arasında oldukça düşük oranda yer alıyor. Ama hangi komplikasyonu çok sık görüyoruz? Öksürük. Postop dönemde iki üç saat kadar sürebiliyor. Hipoksemi, belki işlem sırasında olan hipoksemi, postop dönemde de bir saat kadar sürebiliyor. Boğaz ağrısı ya da burun ağrısı bronkoskopinin geçiş güzergahında yaklaşık yirmi dört saat kadar sürebiliyor. Laringospazm işlem sonrası sıkıntı olabilir. Genellikle otuz dakika kadar sürer. Bunu mutlaka değerlendirmeli ve müdahale edilmeli. Ateş yüksekliği işleme bağlı olarak yüzde bir iki arasında değişiyor. Yine yaklaşık on iki saati geçmiyor ve tedavi gerektirmeyen bir ateş yüksekliği oluyor. Bulantı bir iki saat kadar sürebilir. Yine hemoptizi işlemden işleme değişmekle beraber değişen oranlarda karşımıza çıkabiliyor. Desatürasyon da yine takip etmemiz gereken minör komplikasyonlar arasında yer alıyor. Peki bazı özel durumlarda hasta seçiminde neye dikkat edebiliriz? Koahlı bir hasta. Yani akciğerde bir patoloji var, işlem yapacağız. Oda havası satürasyonunun seksen sekiz ve üzerinde olması ideal. Yine işlemden hemen önce bronkospazm olmaması. Burada F bir tek başına kontrendike bir durum değil. F birin düşüklüğü bizim için çok anlamlı değil. Hastayı özel değerlendirmek gerekiyor. Yine ağır koahlarda işlem süresi önemli. Mümkünse işlemleri daha kısa süre tutmalıyız. Genel anestezi altında bir saati geçmemeli. Geçerse de mutlaka bir kapnografla takibi önemli. Özellikle preop karbondioksit basıncı elli milimetrenin üzerinde ise işlemi daha da kısa sürede bitirmek için çabalamalıyız.
Rutin P A P gerekir mi? Gerekmez. Ancak radyolojik bulgu ile P A P yüksekliği bulgusu varsa bu tür hastalara bir eko ile P A P değerini ölçmemiz anlamlı olabilir. KOAH'lı hastaya bronkoskopik hacim küçültme yapılacak mı? Yapılabilir. Ee, bu tür hastalarda da o zaman biraz daha özel değerlendirme gerekir. İşte F birin önceden bilinmesi gibi, yüzde on beş elli arası gibi. Difüzyon, karbonmonoksit difüzyonunun yüzde yirminin altında olmaması gibi. Total akciğer kapasitesinin yüzde yüzün üzerinde olması gibi. Rezidüel volümünün yüzde yüz yetmiş beşin üzerinde olması önemli. Bu değerler varsa hastaları işlemler alabiliyoruz. Tabii ki ince kesitli, volümetrik toraks H R C T tetkiki oldukça anlamlı. Çünkü buna göre de işlemlerin detayları veya çeşitliliği belirlenebiliyor. İşlem öncesi ve sonrası mutlaka hastalara sistemik steroid, yine işlem öncesi ve sonrası mutlaka bir ampirik antibiyotik bu hastalara uygulamak gerekli. Peki astım hastası? Her astım hastasını işlem alacak mıyız bronkoskopiye? Bronkospazmı olmamalı. İşlem öncesi bronkodilatör kullanabilir. Satürasyon hedef ideal doksan beş ve üzeri. Astıma bir işlem yapılacaksa, mesela nedir? Bir termoplasti işlemi yapılacaksa, termoplasti işleminde, e, termoplasti işleminde mutlaka F birin yüzde seksenin üzerinde olması, GINA basamak beş hastası olması, işlem sonrası ve öncesi mutlaka hastaya steroid tedavisi planlanması öneriliyor. Hastayı yine ek değerlendirmek gerekirse astım kontrol testleriyle astım kontrolün iyi olduğu dönemde bronkoskopilerin planlanması önemli. Tabii ki acil durumlarda bu süreler biraz daha erkene çekilebilir veya optimal seviyeye ulaştırılabilir. Son dört altı haftada, e, tekrarlayan semptomları, astım atağının olması, yine üst solunum yolu enfeksiyonu gibi, grip gibi benzeri durumların olması bronkoskopi için risk oluşturmakta. Ne yapmamız lazım? Hızlı geri dönüşlü anestezi tercihi, sedasyon, pofol veya propofol veya midazolam kullanımı varsa yine solunumsal parametrelerin yakından izlemi önemli. Yine bronkospazma sebep olabilecek anestezi maddeleri olabilir, anestezi ilaçları olabilir. Bunlar, bunların da takibi yine oldukça önemli. Yoğun bakım veya solunum yetmezliğinde, yoğun bakımda solunum yetmezliği bir hastada bronkoskopi yapılabilir mi? Yapılabilir. Hatta high flow altında bile yapılabilir. Non-invazif mekanik ventilatör altında yapılabilir. Yine özel maske bir ayarlamasıyla işlem yapılabilir. Yine hedef satürasyonun doksan ve üzerinde olmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Akciğer kanserli hastalarda tanısal amaçlı, evreleme amaçlı ya da terapötik amaçlı işlemleri yapabiliyoruz.
Tanısal, flexible ya da rigid olarak yapılabiliyor. Yine evreleme amacını biliyoruz. E B U S ya da E U S B ile yapabiliyoruz. Terapötik işlemde santral hava yollarında bir darlık varsa rigid bronkoskopi, beraberinde belki flexible bronkoskopi. Burada birçok yöntem, işte lazer uygulamaları, argon, kriyo, debulking uygulaması gibi uygulamaları yapabiliyoruz. Tabii ki burada hasta uygunluk kriterleri biraz daha altlara doğru çekilmekte hastanın doğal seyrinden dolayı. Rigid bronkoskopide hasta seçiminde neye dikkat etmemiz lazım? Veya temel amacı nedir rigid bronkoskopinin? Ya hava yollarında kompleks yabancı cisim vardır, bunu çıkartmak için. Masif hemoptizi geniş bir hava yolu sağladığı için önemli. Malin ya da non-malin santral hava yollarında büyük bir obstrüksiyon var, bunu gidermek için. Ya da geniş doku biyopsisi almak için rigid bronkoskopi uygulayabiliyoruz. Nedir kontraindikasyonları? Servikal vertebra füzyonu. Çünkü işlem sırasında hastaların hastaların boynu bir hiperekstansiyon durumunda olmak zorunda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemodinamik instabil olması, hipoksemin ağır olması, yine koagülopati ve trombositopinin ağır olması işlemler için risk oluşturmakta. Yine deneyimsizlik de tabii ki her işlemde olduğu gibi burada da kontrindike durumlar arasında yer almakta. Sonuç olarak e, flexible ve rigid bronkoskopik işlemlerde hasta özelinde ya da işlem özelinde güvenlik ve etkinlik kriterlerine göre hazırlık yapılmalı ve işlem sonrasında da hasta taburculuğuna kadar gereken özen gösterilmelidir. Evet, e, teşekkür ediyorum. E, herkese bol e, bronkoskopili ve güvenli işlemler diliyorum. Teşekkürler, iyi günler diliyorum. Sağ olun.